Merhaba arkadaşlar, ben Nisa.
Merhaba.
Bu da benim kardeşim.
Ben de Elmira.
Evet, çok seviyorum ben kardeşimi. Kardeşimi kim sevmez ki kardeşimi ya. Bence herkes sever yani.
Evet, herkes.
Aslında ben daha yeniyim. Hiçbir kanal açmamıştım. Yani ilk defa açtım. O yüzden ne yapacağımı pek bilmiyorum. Aydınlık bir yere koymak istiyorum ama bulamıyorum aydınlık bir yer.
Şuraya.
Ama olmuyor ablacığım, o aydınlık değil. Neyse. Şöyle oturalım. Böyle gözüküyoruz. Arkadaşlar, Elmira adı, onun adı Elmira. Benim adım Nisa. Aslında soyadımla beraber Fatma Nisa Nur Yıldız. Öyle yani. Ailemle birlikte yaşıyoruz. 4 kişi. Annem, babam, ben ve kardeşim. Ben 9 yaşındayım bu arada.
Ben de bir yaşındayım.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Bak, bak.
3 yaşında, o 4'üne girecek.
Bak, gerçek oyunda.
Oyun oynamıyoruz ki biz video çekiyoruz. Arkadaşlar, kardeşim hiç video çekmediği için bir oyun oynuyoruz sanıyor. O yüzden oyunda diyor. Arkadaşlar, aslında başka videolar çekmek istiyorum ama ne videosu çektiğimi bilemiyorum. Kuzenlerim gelince video çekeceğim. Kuzenlerim var benim. Aslında benim kaç tane kuzenim var? Benim bir sürü kuzenim var ama Ankara'da, uzakta yaşıyor bazıları. Bazıları da gelince çekeceğim. Yusuf'la Ecem gelince çekeceğim arkadaşlar videoyu. O zaman
Yusuf'la Ecem gelecek bize.
yok, belki gelirler. Ne zaman bir gün gelince çekeceğim ama arkadaşlar.
Gerçek mi?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayın.